Fransa'daki emeklilerin yüzünü gülümseten haberi geride bıraktık. Avusturya haberiyle devam ediyoruz. Avusturya'da pazar günü yapılacak seçimlerde aşırı sağcı Avusturya Özgürlük Partisi anketlerde birinci sırada yer alarak başbakanlık koltuğunu kazanma olasılığı yüksek görülüyor.
Avusturya, 29 Eylül Pazar günü, ülkenin geleceğini şekillendirecek kritik bir seçime gidiyor. Seçimlerde, Avusturya parlamentosunun alt kamarası olan Ulusal Konsey'in üyeleri belirlenecek ve anketler, aşırı sağcı Avusturya Özgürlük Partisi'nin birinci çıkma olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Son yapılan anketlerde FPÖ, %27,2 oy oranıyla lider konumda bulunurken, merkez sağın temsilcisi Avusturya Halk Partisi %24,6 ile ikinci, merkez sol eğilimli Avusturya Sosyal Demokrat Partisi ise %20,6 ile üçüncü sırada yer alıyor. Liberal Neos ve Yeşiller Partileri sırasıyla %9,8 ve %8,4 oy alması bekleniyor. FPÖ'nün, mülteci karşıtı söylemlerle yürüttüğü seçim kampanyası, hem Avusturya içinde hem de dışında endişe yaratıyor. Parti lideri ve başbakan adayı Herbert Kickl, mülteci krizinin yaşandığı 2015 yılında nitelikli iş gücünün değil bıçak uzmanlarının ülkeye geldiğini savunarak, Avusturyalıların kendi topraklarında azınlık haline gelme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu ifade ediyor. Ayrıca, sığınmacıların toplama kamplarını hatırlatan bir biçimde tek bir yerde toplanması gerektiğini söylemesiyle de eleştirilerin odağı haline gelmiş durumda. Siyasi analistler, FPÖ'nün 5-10 yıl öncesine kadar siyasette merkezi bir rol oynaması beklenmeyen bir parti olduğunu, ancak şimdi bu durumun değiştiğini ve partisinin başbakan çıkarma olasılığının oldukça yüksek olduğunu vurguluyor. Avusturya Kamu Yayın Kuruluşu ORF tarafından yapılan bir ankete göre, Avusturyalıların göç, savaş, çevre ve ekonomi gibi konular seçimde önemli bir yer tutuyor. FPÖ seçmenleri arasında göçün önemli bir mesele olduğunu belirtenlerin oranı %71 olarak kaydedildi. Avusturya, Avrupa genelinde aşırı sağın yükselişine tanıklık ederken, FPÖ'nün bu durumu seçim kampanyasında nasıl kullanacağı merakla bekleniyor. 2024'ün en önemli seçimlerinden biri olarak değerlendirilen bu süreç, dünya nüfusunun yaklaşık yarısının sandık başına gitmesiyle de dikkat çekiyor.